Bu milletle neler yapılmaz? Mustafa Kemal Paşa ile arkadaşları ikindi üstü Ilıca'ya varmışlardı. Kaplıcaların önünde düşman baltasından kurtulmuş birkaç söğüdün gölgesinde sekiz on kişilik bu küçük grup kahvelerini içerken günün durumu konuşulmaya başlandı. Mustafa Kemal Paşa bu birkaç dakikalık görüşmede bile hep milli hareketten bahsediyordu. Bu sırada gözleri Ilıca'nın batısındaki sırtlara ilişti. beş on kanı ile kadın, erkek, çoluk çocuk yirmi otuz kişilik bir göçmen kafilesi geliyordu. Kafilenin önünde yürüyen kişi iri ve dinç ihtiyardı. Gür ve ak sakalı göğsünü doldurmuş, Anadolu ovalarının güneşi, Anadolu dağlarının rüzgarı çehresini tunçlaştırmıştı. Omuzlarına kartal kanat attığı paltosu ve elindeki asası ile bir yolcudan çok kabile reislerine benziyordu. Misafirlerin ehemmiyetli kimseler olduğunu anlayan ihtiyarın zeki gözleri parladı. İri ve ak tüyleriyle örtülü elini geniş göğsünün üstüne koyarak oturanları selamladı. Mustafa Paşa yanı başına kadar geldiği halde yüceliğini kaybetmeyen bu ihtiyarın hatırını soruyor, o da gövdesine yaraşan derin ve gür sesi ile teşekkür ediyordu. Kısa süreli bir sohbetten sonra Atatürk ihtiyara, "Aa, böyle nereden geliyorsun?" dedi. İhtiyar, "Paşam, Rusya'dan gelirken muhacir olmuştum. Çukurova'da idim. Şimdi köyüme dönüyorum," diye cevap verdi. Atatürk böyle bir zamanda buralara dönüşün pek yerinde olmadığını, kışın sıkıntı çekeceklerini anlatmaya çalışır ve şöyle der. "Aa, yoksa oralarda geçinemediniz mi?" "Hayır paşam, Çukurova cennet gibi bir yer. Toprağı çok verimli. Ne var ki son günlerde bir söylenti duyduk. Bizim Erzurum düşman tarafından işgal edilecekmiş. Gidelim de görelim dedik. Bu alçaklar kimin toprağını işgal ediyorlar?" Tunç çehreli, ak sakallı, gün görmüş ihtiyarın iman dolu göğsünden gelen bu ses, yine onun gibi tunç çehreli kahraman askerin gözlerini yaşarttı. "Bu milletle neler yapılmaz" dedikten sonra ihtiyarla vedalaştı.